Bugün bisküvi pastası yapacağız. Gerekli olan malzemeler Ülker bisküvi, kakao, un, nişasta, süt bunlardır. Gerekli olan malzemelerimizi koyduk. Şimdi başlayalım pudingi yapmamıza. Puding yaparken puding yapıyoruz şu an. Karıştırıyoruz. Pudingimiz yavaş yavaş olmaya başlıyor. Puding yaparken annemizden yardım almalıyız. Sakın kendi başınıza yapmayın. Çok kötü şeyler olabilir. Pudingimiz pişmişti. Şimdi bisküvileri dizeceğiz. Pudingin üstüne koyacağız. Sonra bisküvi dizeceğiz. Pudingin üstüne koyacağız. Hazır olacak. Birkaç saat sonra. Şimdi dediğimiz gibi bir kat puding koyduk. Şimdi bir kat da bisküvi koyduk. Devam edeceğiz böyle böyle. Bir kat puding, bir kat bisküvi olarak tamamladık. Şimdi dolabımıza koyacak. Siz de bizim aynı şekilde yapabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.